Antik Yunan'da siyasi ve toplumsal koşulların değişime uğradığı bir andır. Özellikle Atina'da Perslerle savaşılan dönemde başarının olmasıyla beraber hem siyasi anlamda hem de ekonomik anlamda bir refah sağlanmıştır. Bu değişim neticesinde var olanın ilke ve nedenlerine sorgulamanın ihtiyacı cevap verdiği anda aynı zamanda da felsefeyi sorgulamanın alanının genişleyerek aslında doğadan insana kaydığını görüyoruz. Bu nedenle aslında Antik Yunan felsefesi incelediğinde presokratik dönemde, yani doğa filozofları videoyu hatırlarsınız belki, orada sürekli arke konusu, yani evrenin ezeli ve ebedi oluşu veya madde oluşu ile ilgili bir takım filozofların metafizik boyutlarda görüşleri vardı. Ama doğa filozofunun akabinde sonrasında insan felsefesine doğru bir ilgi görünmeye başlanıyor. Felsefeyi sorgulamanın merkezine de ilk kez insanı koyan filozoflar da sofistler denilmektedir. Sofistlerin de en büyük önemi burada. Doğa filozoflarından sonra, yani presokratik dönemden sonra makrokozmostan mikrokozmosa inebilmek. Yani evren veya madde veya arke değil de daha temel konu olan insanı konu edinmelisi. Sofistler ilk çağda Yunan aydınlanmasını temsil ederler. Aydınlanmacı tutumda doğal olarak toplumun, siyasetin, dinin, ahlaki değerlerin geleneklere değil, makul ve doğru geleneklere, insan aklı ve tecrübesiyle açıklanması mümkün ilgilere dayandırılması isteyen eleştirel bir tutumdur. Bazı felsefe tarihçilerine göre insanın felsefi sorgulamanın nesnesi olarak ele alınmasının geçişi hızlandıran diğer etkenlerden de astronomi, meteoroloji, fizik, biyoloji ve tıp gibi bilimlerde ilerlemesi. Aynı zamanda Yunanistan'ın siyasi, ekonomik ve sosyal yaşamdaki değişimi. Yani bu değişimler sayesinde altın çağını yaşamıştır Yunanistan. Buna göre Atina'da refah durumu siyasi süreci çok etkilemiştir. Ve önce demokrasi anlayışı gelişmiş, bunun akabinde ise siyasi değişim olmuştur. Ve düzene ayak uydurabilmek için de eğitim sisteminde bir takım değişiklikler olmuştur. Artık bilgi doğadan değil, özneden hareketle elde edilen bir bilme sürecini beraberinde getirmiştir. İşte burada sofistlerle birlikte bilgi teoriden praksise inerek halk meclislerinde, kurul toplantılarında, çarşılarda ve hatta pazarlarda bile yerini almıştır. Ve siyaset, etik gibi insansal meseleler ise antik dönem filozofları arasında odak noktası olmuştur. Aslında onların bu insan felsefesi üzerinde koydukları değişimler ve bir takım görüşleri vardır ki bunları açıklayacağız. Birçok filozof tarafından, sonraki birçok filozof tarafından veya zamanında olan filozoflar tarafından eleştirilmiştir. Diğer taraftan ise hepsinde olmasa bile bazı çağdaş filozoflar aslında felsefe tarihi kitaplarında sofistleri eleştirilmekten ziyade aslında onları çağdaş değerleri antik dönemde savrulmuş birer kahraman gibi görülmektedir.
Sofistler arasında aslında üzerinde de duracağımız iki önemli filozof vardır. Protagoras ve Gorgias. Protagoras'ın olsun, Gorgias'ın olsun amaçları işe yarar bilgilere veya sanata sahip olan yurttaşlar yetiştirmektir. Bilgiyi mümkün olduğu kadar halk kitlelerine ulaştırmaktır. Ve bu noktada sofistlerin en belirgin özelliği hitabetleridir. Yani retorik. Ona göre vatandaşların dönüşümlü olarak yöneticilik yaptığı, yasaların hazırlanma sürecine katıldığı doğrudan demokrasi şeklinde. İnsanlar her şeyden önce güzel ve etkili söz söyleme yeteneğine sahip olmalıdırlar. Bu günümüzdeki diksiyon veya beden dili gibi algılanması yerine değil de biraz daha siyasi anlamda aslında mahkemede olan yargıçlar veya hakimler gibi yetenekli olabilmektir. Bu öncelikle insanın karşısındakini inandırabilmesi için çok önemlidir. Ki hatırlarsın Sokrates'in savunmasında olsun veya Anaxagoras'ta olsun hepsinde aynı sorun olmuştu. Kendilerini savunma yeteneği ve hitabetlerinin iyi olması gerekiyordu ki orada kendilerini savunabilsinler. Aslında anlattıkları şeyler veya konuştukları şeyler hiç de tehlikeli gelmeyebilir siyasi bakımdan ama sonuçta Tanrı'ya ilişkin herhangi bir düşünceleri, yani farklı bir düşünceleri olduğu için yargılanmıştır filozoflar veya düşünürler. Dolayısıyla bunun için hitabetin ve konuşmanın etkili olması, güçlü olması gerekiyordu. Protagoras şöyle söylemiştir. Politik erdeme sahip olmayan insanların sitede yeri yoktur. İşte burada Protagoras bütün insanlara politik toplumun üyesi olmak, ona katılmak, aynı zamanda onda başarılı olmak yönünde yaratılıştan beri olan bir yetenek gibi düşünülüyor. Ve bunun da aynı zamanda bu potansiyelin de aynı zamanda geliştirilebileceğini düşünüyor. Protagoras için insanın özü politik olarak algılanmaktadır. Ve ona göre insanın diğer canlılardan, varlıklardan farklı kılan tek özelliği onun politik bir örgütlenme içerisinde yaşayabilecek olmasıdır. İnsan özü itibariyle site mensubudur ve siyasal bir hayvandır. Peki bu siyasi görüşten yola çıkarak onun devlet nedir sorusunu aslında sonrasında Platon'a da ilham olacak ve yine Protagoras diyaloğu üzerinden de birçok çıkarımlarının da olduğunu göreceğiz devlet diyaloğunda. Ona göre devlet nedir diye sorulduğunda onlar iki cevap veriyorlar buna. Yani sofistler iki cevapları vardır. Bu yanıtlar devletin neden ve nasıl ortaya çıktığından yola çıkarak verilebilecek yanıtlardır ancak. Sofistlerin bu sorulara verecekleri cevap çağdaş devlet kuramlarının temelini oluşturacaktır. Bunlar da sözleşme ve kuvvet kuramlarıdır. Sözleşme kuramını savunan sofistlerin düşüncelerine göre insanlar diğer canlılar arasında toplumsal yaşam ve toplum içerisinde yaşamaya gereksinim duyan, en fazla gereksinim duyan varlıklardır. Doğadaki diğer canlılara göre çok daha aciz ve korunaksız olan insanlar yaşamlarını ve türlerini idame ettirebilmek için toplum içerisinde toplumsal yaşama ve karşılıklı yardımlaşma zorundadırlar. Bu gerçeğin, yani topluluk yaşama zorunluluğunun farkına vardıklarında insanlar aslında iş bölümüne dayanan bir sözleşmenin gerekli olduğunu düşünmüşlerdir. İşte devlet de aslında bu gerçeklikten doğmuştur. Yardımlaşabiliyor olmak ve insanların birlikte yaşıyor olabilmesi hissinden. Asırlar sonrasında 17. yüzyıllarda neredeyse Devletin kökeni konusunda yine birçok düşünür ve filozoflar da aynı şeyi söyleyeceklerdir. Sofistlere göre insanlar çıkarlarına uygun şekilde, yani pragmatik bir düşünceydi aslında ama sırf bu çıkar düşüncesinden ötürü insanlar birlikte yaşamaya gereksinim duyarlar ve sözleşmeyi yaparlar. Sözleşmeyi yapanlar, yeni devlet kuranlar, eşit haklara sahip olanlar ve toplum halinde yaşamanın nimetlerinden eşit hakta yararlanan insanlar olacaktır. Sofistlere göre burada insanların tek farkı topluluğu devam ettirebilmek için her ferdin ayrı bir iş görüyor olabilmesidir. Yani her birinin ayrı bir görevi ve sorumluluğu vardır, rolleri vardır. Ama bütün insanlara fark etmez hangi görevi, sorumluluğu yapıyordur, öğretilmesi gereken ve öğrenmeleri gereken temel sanat vardır. Bu genel öğretilmesi gereken sanatın ismi ise politika sanatıdır. Peki bu politika sanatının neden herkesin öğrenmesi gerektiğini ve neden genel olduğu ile ilgili şöyle bir örnek vardır. İnsanlar hasta olmaları bakımından hekime giderler. Giyinme ihtiyaçlarından dolayı terziye giderler. Ve aynı zamanda evlerini ve yurtlarını koruma amacıyla ise askere giderler. Ancak bütün bu özel ihtiyaçları bakımından değil, birlikte yaşayabilmeleri, bir toplum meydana getirmeleri ve bu toplumun varlığını sürdürebilmeleri için kurallar ve yasalar koymaları bakımından, yani bütün bunlardan genel ve daha hayati ihtiyaçlar bakımından politika sanatına ihtiyaçlar vardır. Sofist kelimesini etimolojik olarak kökenine bakacak olursak aslında sopos kelimesinden gelmektedir. Sopos da bilge ve bilgili, becerikli demektir. Bunun da anlamı öğrenmeyi ve öğretmeyi meslek edinen kişilere, usta kişilere denilmektedir. Veya bir sanat veya beceriyi öğreten uzman, öğretmen ve sanatçı gibi anlamlara gelmektedir. Bunun bir başka anlamına bakacak olursak sofistlik ise bir düşünme tarzıdır. Fakat burada olumlu yargıların yanı sıra olumsuz yargılar da içermektedir yeri geldiğinde. Platon da bunu şöyle açıklar. Ressamlar ve mimarlar bilgi öğretmenidirler. Ama bize örneğin ressamlar resmin hangi bilgisini vermektedirler? Muhtemelen portre yapmanı diye cevabı verilirdi burada. Ama ya sofist hangi bilginin öğretmenidir diye sorulsa acaba ne yanıt verilirdi? Hatırlarsınız şunu söyledik. Onlar yani sofistler retorik ustasıdırlar. İyi konuşabilme ve yeteneklidirler bu konuda aslında. Burada ise eleştirildikleri bir diğer nokta retorik yapmak aslında bir taraftan da laf cambazlığı yapmaktır. İnsanları herhangi bir yolla ikna etme sanatıdır aslında. Örneğin eleştirilerden bir tanesi sofistlik belli bir doğruya ulaşmak için değil de tartışmış olmak için tartışma tavrıdır aslında. Ve aynı zamanda sofistlerin aşağılandığını görüyoruz. Çünkü antik dönem soyluluğun egemen olduğu bir dönemdir aslında. Ve bir soylunun da para karşılığı bir iş yapıyor olabilmesi soyluğa yakışmayan aşağılık ve bayağı bir eylem olarak karşılanıyordu.
Bu yeni eğitimciler, yeni oluşan siyasal ve sosyal düzen içerisinde öncelikle pratik bilgi ihtiyacını gidermek üzerine yurttaşlık eğitimi vermektedirler insanlara. Ve bunu da bir ücret karşılığında ders veren gezici öğretmenlerdir. Sofistler Yunan dünyasında Platon ve Aristoteles'ten önce eğitimi kurumsallaştıran ilk insanlar olmuşlardır. Ve öyle bir dönemde yaşıyorlar ki aslında hani altın çağ diyoruz ya, dönemin 400 kişiden neredeyse bir tanesi dahi olarak nitelendiriliyordu. Geleneksel Yunan döneminde aslında gençlerin genellikle atletik veya spor, aynı zamanda da gimnazyum bölümlerinde yetiştirilebilmesi genellikle daha çok üstün görülüyordu. Oysa sofistlerin farkı burada insanları, yani gençleri daha çok yurttaş olabilme eğitimine çağırıp ve bu konuda insanları eğitiyor olabilmeleridir. Burada gimnazyumlar yerine artık meclislere ve mahkemeler de yerlerini pazarlara ve fiziksel yeteneklerin değil, zihinsel yeteneklerin para karşılığında eğitmen olarak kazanabilecekleri bir dönemde yaşıyorlardır artık. O dönem için gerçekten bu çok eleştirilen bir konum olmuştur. Yani eğitim vererek para kazanıyor olabilmek, ama bunu günümüzde üniversitelerde olsun, okullarda olsun birçok kişi, yani toplumda hiç yadırganmayacak ve gayet de adil olacak bir süreçtir bu. Kendi bilgini satarak ve ücret karşılığında birilerine bilgi veriyor olabilmek ve bunun ücretini alıyor olabilmek. Çok normal karşılanıyor bu süreç bugün ama zamanında sofistler maalesef çok eleştirilmişlerdir bu konuda. Sofistlerin en ünlüsü olan Protagoras, Abderalı bir filozoftur. Homo mensura, yani insan her şeyin ölçüsüdür diyerek mutlak bir gerçekliğin olmadığını savunmaktadır. Çok bilinen bir sözdür bu. İnsan her şeyin ölçüsüdür. Yani gerçekliğin insana insana değişiyor olabildiğini savunmaktadır bu düşüncesiyle. Şimdi burada Protagoras'ın çok önemli bir düşüncesi var ve onu şöyle söylemektedir. Tanrılarla ilgili düşüncesidir aslında bu da. Tanrıların ne var olduklarını, ne var olmadıklarını, ne de neye benzediklerini bilebiliriz. Çünkü bu meselenin kendiliğinden bulanık oluşu ve insanın da ömrünün kısalığıyla ilgili olarak açıklanamaz bir şeydir. Yani bizim ömrümüz çok kısadır. Bu kısa ömür içerisinde gerçekliğin ne olduğunu, Tanrı'nın olup olmadığı veya neye benzediği konusunda bir fikir üretemeyiz. Bu konuda çaresiziz insanlık olarak. Aslında bir taraftan da agnostizmin bir temelini atan bir düşüncedir bu. Ve sırf bu görüşü nedeniyle de tıpkı Sokrates gibi Atina'da ateist olduğu gerekçesiyle mahkemeye düşmüştü. Ve Protagoras'ın bütün Tanrı'ya ait olan eserleri yakıldı. Aynı zamanda da kendi ülkesine, yani Atina'dan sürgün edildi.
Aynı zamanda bu sürgün edildiği yolda öldüğü de söylenmektedir ama ne kadar doğru bilmiyorum. Yani tanrıları reddetmekte suçlanmıştır ama gerçekte o aslında tanrıları reddetmek veya kabullenmek gibi bir düşüncesi yoktu. Aslında septik, yani şüpheci bir tavrından dolayı eleştirilmiştir, sürgün edilmiştir veya öldürülmüştür diyebiliriz. Kısacası sadece tanrılar var mı yok mu bilemeyiz demiştir aslında. Dolayısıyla var olabilir aslında ya da yok da olabilir. Ama bunun şüphesi içerisinde olmuştur. Bu sürecin şüphesi içerisinde olmuştur. Protagoras o dönemde Atina'da en zengin kişilerden biriydi neredeyse. Ve aynı zamanda en namuslusuydu. Çünkü öğrencilerden genellikle para alırken şunu söylerdi. Öğrencisi sorduğunda ne kadar para vermeliyim diye sorduğunda, yani bilgi senin işine ne kadar yaradıysa o kadar para verebilirsin diyordu. Aslında bizim bugünkü tabirimizde gönlünden ne koparsa. Bugün böyle üniversite düşüncesi veya sistemi var mı? Yok yani üniversite ücretlerini ödediğinde gönlünden ne koparsa ödemezsin. Bilginin karşılığı nedir de ödemezsin genelde. Birçok hocanın herkesin standart fiyatı var ve hiçbir şekilde hangisinin bilgili olup olmadığını ölçmeden standart fiyatları ödüyoruz. Aslında gönlünden ne koparsa veya orada bir ölçülü davranma şekli yoktur. Onun için Protagoras bu konuda evet gerçekten önemli bir eylem sergiliyor. Burada Protagoras'ın bir diğer önemli noktası ise kendisinden önceki olan filozofları eleştirmesidir belli bir konumda. Aslında şunu söylemektedir. Doğa filozoflarının itinayla üzerinde durduğu kozmos ve metafizik konuları aslında bunlarla uğraşmak boşunadır. Gerçeklik zaten kişiden kişiye değişkendir. Protagoras'ın bu düşüncesine göre A kişisi rüzgarın soğuk olduğunu söylerken, yani benim için rüzgar çok soğuk olabilir ama benim bir arkadaşım, bir kardeşim için rüzgar çok da sıcak gelebilir yani ya da bu aynı zamanda bir su için de geçerli. Benim içtiğim çay, kahve bana göre çok aslında ılıktır. Başkası için aslında sıcaktır veya soğuktur. Her iki yargıya da aslında yanlış diyemeyiz. Burada o suyun veya havanın, rüzgarın sıcaklığı, soğukluğu bir insanın duyumuna göre değişkendir. Yani bir gerçek bir şey değil aslında onun soğuk olması veya yine aynı şekilde rüzgarın sıcak olması, soğuk olması bir insana göre bağlıysa sıcak olması da aslında bir insana göre bağlıdır. Dolayısıyla bu durumda sıcaklık insanın algısına göre değişecektir aslında veya soğukluk. Böylelikle herhangi bir şeyin doğruluğu veya hakikati insanın algısına göre değişebiliyor. Ve böylelikle de algıladığımız şeyler bizim bilgimiz haline gelmektedir. Bu bakış açısını biraz daha açacak olursak, yani bu göreceli veya relativist bakış açısını biraz daha açacak olursak aslında onlar, yani sofistler herkes için kabullenilebilir bir doğrunun olmadığını savunmaktadırlar. Doğruluk gerçek tümüyle görelidir. İnsan için doğru ancak gördüğü, duyduğu, hissettiğidir. Yani bu doğruluk kişiden kişiye değiştiğinden aslında internette de görmüş olduğumuz bir elbise fotoğrafı vardı. Birileri onu mavi görüyordu, birileri sarı görüyordu. Aynı bu test gibi aslında düşünebiliriz. Bunun gibi gözümüzün gördüğü, algıladığımız şey farklı olduğu için farklı kişiye de farklı geliyordur. Doğruluğu bu şekilde düşünüyorlar aslında. Bu durumda da ne kadar kişi varsa o kadar da hakikat vardır.
Gorgias'ta da yine aynı şekilde Protagoras'ta olduğu gibi şüpheci bir tavır vardır aslında hakikatle ilgili veya gerçekle ilgili. O da yine çok seyahat eden ve gezerek öğreten bir sofisttir. Gittiği yerlerde hem sohbet amacıyla giderdi aslında hem de özel dersler veriyordu insanlara. Aynı zamanda da Perslere karşı Yunanların birleşiği olabilmesi çağrılarında sürekli bulunuyordu insanlar. Bu derslerden de aslında hiç küçümsenmeyecek derecede çok ciddi şekilde paralar kazanıyordu. Ve hatta şöyle bir söylenti de vardır. Zamanında Delphi'de sanırım ona ait bir altın heykel yapılmış. Sanırım kendisi yapmıştı bu altın heykeli de. Bu arada bu bilgiyi yine Cicero da aynı şekilde nakleder ve bu altının bir kaplama altın değil de som altı olduğunu söyler. Onun şüpheci felsefesinin aslında temel çıkış noktası bilginin bilinmeyeceği noktasındadır. Onu bu noktaya getiren aslında yine Protagoras'ın düşüncesinde, felsefesinde olduğu gibi her şeyin aynı zamanda doğru olabileceği düşüncesi, aynı zamanda hiçbir şeyin doğru olmayacağı düşüncesi de olabilirdi. Var Olmayan ve Doğa adlı eserinde bu düşüncesini üç temel prensip üzerinde savunmaktadır. Hiçbir şey yoktur. Varsa bile kavranılamaz bu şeyler. Kavranılır, yani bilinebilir olsa bile öteki insanlara anlatılamaz. Bu çok karışık gelecek ama aslında buna göre de eğer bir şey varsa o ya var olandır gerçekten ya da var olmayandır. Veya var olanla var olmayanın karışımıdır. Eğer bir şey gerçekten var olsaydı bu şey sınırsız ve başlangıç sonu olmayan bir şey olacaktı. İşte bu düşünceye bakacak olursak sınırı olmayan, başlangıcı olmayan, oluşmamış, yani bir şeyden oluşmamış ve sonu olmayan bir düşüncenin doğru olduğu varsayımda diyelim ki bulundu. Bu şeyin de en başta bir şeyden meydana gelmemiş olması gerekir. Çünkü var olan bir şeyde meydana gelmiş bir şey de yine var olan bir şeyde meydana gelmiş olacaktır. Ve bu durumda sonsuza kadar böyle sürüp gidecektir. Sofistlerin özellikle bilgi öğretmeni sayılabilecek olanların amacı insanı pratik yetkinliğe ulaştırmaktır. Yani pratik bilgi yetkinliğine ulaştırmaktır. İşte bundan dolayı aslında Protagoras diyaloğunda Platon'un şöyle denmektedir. Protagoras öğrencisine kendisinin yanında geçireceği her gün daha iyi olacağını söyler. Öğrencisini iyi bir aile babası ve iyi bir yurttaş yapmak istediğini açıklar. Erdemi en güzel şey olarak adlandırır. İnsanın bu erdem eğitimini alıp öğrenmeye zaruri ihtiyacı söz konusudur. Yani herkesin yurttaşlık erdeminde payı olması gerekir. Olmasa sitede olmaz.